New Jersey'deki gözcü evine hoş geldiniz. Bu eve taşındıklarında henüz ilk gece bile olmamıştı. Eşyalar kolilerde, perdeler asılmamıştı. Ev bomboştu. Posta kutusuna bir zarf bırakılmıştı. İçinde tek sayfalık bir mektup vardı ve imza yoktu. Ama hitap şekli ürkütücüydü. "Bu ev beni uzun zamandır izliyor." Aile bunun bir şaka olduğunu düşündü. Ta ki ikinci mektup gelene kadar. Bu sefer içeride çocukların odalarından bahsediliyordu. Hangi odanın kime ait olduğu yazıyordu, henüz kimseye söylenmemiş detaylarla. Evde ne alarm ne de kamera vardı. Ama biri içerideki düzeni biliyordu. Üçüncü mektup geldiğinde ise ton değişti. Artık bir beklenti vardı. "Ailenizin bu evle bağ kurmasını izlemekten mutluyum." Polis çağrıldı, komşular sorgulandı ama mektuplar kesilmedi. En rahatsız edici detay ise ailenin evde olmadığı bir gün bırakılan zarfta gizliydi. Evin içindeki değişiklikleri fark ettim. Gözcü onları sadece izlemiyordu, aynı zamanda dinliyordu. Aile taşındı, ev boş kaldı ama mektuplar gelmeye devam etti. Gözcünün kim olduğu hiçbir zaman bulunamadı. Kanalıma abone olmayı unutmayın.